Merhaba arkadaşlar, bugün tek başıma arena videosu çekeceğim. Arkadaşlar buna ne deniyorsa artık şahıs bir mi şahıs üç mü? Böyle videolar güzel izleniyordu. Ben de eskiden çok izliyordum böyle videoları. Beğenirseniz hep böyle çekeceğim. Bir deneyelim bugün, ben de oynayabilirsem, ilk defa böyle oynuyorum. Şöyle adam mesela yakın temasta güzel de arkadaşlar. Şimdi uzaktasın ya, adamı görmüyorsun yani, göremiyorsun uzaktaysa adam. Bir, bir kişi öldürdü. Ben biraz da geç başladım videoya. Ee, bir şey olmuş, ona baktım. İki oldu bile. Geldi. Hop. Üç oldu. Arkadaşlar güzel yorum, güzel yorumlar atın arkadaşlar. Ondan hem beğeniyorum. Ee, şey de koyuyorum yani yan yorumda arkadaşlar. Bize V S atmak isteyenler de V S yazabilir. Öldürebilirsin onu. Oh! Nasıl, ben onu öldürmedim mi? Ben onu öldürdüm ama yani canı bir falan. Daha yeni geldim, beş yaşım oldu arkadaşlar. Arkadaşlar sizden gelen güzel yorumları beğeniyorum ben. Arkadaşlar şöyle bir elli falan, elli abone falan alayım arkadaşlar. Çekiliş yapmaya çalışacağım kendi imkanlarımla. Adam var lan önümde. A V M deneyim mi? Deneyeceğim lan A V M'yi kafaya taktım. Görmemişti. Ya of. Arkadaşlar bugün niyeyse biraz kötü oynuyorum, kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar. Daha altı leş var ya. Oo, öbürü öldürecekti de bu nasıl lan? Ben adamın canını bir yapıyorum arkadaşlar. Sonra bir bakın ben ölüyorum. Bir dondurayım arkadaşlar videoyu. Çünkü e, neydi? Şu bir şey ayarlayacağım. Hemen donduruyorum. Tamam arkadaşlar, ayarladım hemen. Bir saniye olmadı. Zaten adam falan da ölmedi o saniyeye kadar. Ne gidiyorum? on bir kişi öldürdüm. Şu ana kadar dokuz kişi öldürdüm arkadaşlar. Tam gözükmüyor. dokuz mu bilmiyorum da şu şeyden oluyor. Adam var. Bence bu oyunda yakın temas çok güzel oluyor.
Leşin çaldım ben, kusura bakmasın. Üç numara pardon. Allahu Ekber. on dört. İyi yani. Burayı bombalamazsa iyilerdir. Oy. Ben bunların öbür adamını görecektim. on altı oldu. Bence güzel ilerliyorum derken bunu görmüştüm. on yedi. Son mermi son. Ya şimdi öldüm diye de çok üzülmedim. Hiç mermim kalmamış. Yani o, her türlü ölecektim. on yedi iyi yani. Hiç yoktan iyidir. Nasıl? Ya ben öldüremeyeceğim son adamı ya. Ben onu öldürecektim. Of. Arkadaşlar daha dört dakika olmuş. Bir video daha çekeceğim yani. Part part çekmeyeceğim de arena part bir, arena part iki. Şimdi hemen dondurayım. Burayı yine açayım. Burayı bir de oynayalım. Hemen donduruyorum. Şimdi arkadaşlar videoyu başlattım. Hemen birleş aldım bile. Videoyu başlatır başlatmaz aldım arkadaşlar. Olmaz. Üfleseler ölecektim orada da adam güzel vurdu. Hop hop, onun canı bir falan. Ben ölmem inşallah. O silah değiştirdim. M dört yüz on altı deneyim mi bir kere? Ya da pompalı pompalı pompiş pompiş değil lan, pompalı değil lan bu. Bir altı. Arkadaşlar siz yoruma yazın. Böyle mi daha güzel, öbürü mü öyle mi yani? Öbürü vardı ya normal oynadığımız. A V M almayacağım. Zaten öldürürüm varsa. Oo, üç kişi öldürdüm bile. O alemde çıktı lan. Adam çıksın. Direkt halledek. Bir tane mermi değmedi. Yine mi değmedi? Sonunda. Çat çat çat. Nasıl? Bak. Ölme. Ama ben niye bu kadar az kişi öldürdüm lan? Bir bomba. Tak. Sekiz.
Benim bombalarım çok kötüymüş. Zaten kolay kolay bomba atamam ki yani. Gitmeden onunla vurduk. Oy. Şimdi bu adam oradan çıktı ya. Çıkmasa onun bombalarından. Ben bu arada arkadaşlar bomba açılmışken bombayla toplasan üç leşimiz var, zor vardır. Belki dört de olabilir ama vardır fazla. Hadi bir en fazlası şuradan gelsin. Tutarsa o da. O tutmaz, tutmaz. Tutmadı ya. O adamın olduğu yere bir tane vurayım hele. Belki birinden birini isabet edecek. Aa, mama, mama. Çok kötü oynadım maç. Yani maç bitse de bitmese de öyle diyeyim de yani. Tam attığımın patlaması lazım. Tak. Tis. Oha. Ne? Nasıl lan? Nasıl bomba ölmedi? Bombaya bırakmıştım onu aslında da. Ölmedi arkadaşlar. Kaçma, kaçma. Ya yapma ya. Of ya. Başka birisine gitti o leş ya. Ya halk. Tutsun bir kere de tutsun bombalarım. İnşallah yedi kişi öldürmem bu maç bitene kadar. Çok rezil olurum yoksa rezil olurum. Nasıl ölsene lan? İyi yeleğe vurmuş, kask almamış. Ama kask iyidir. Nerede bu dalıyor? Tam çıkmam alabiliyorum. Yok diye pompalıydı. Oo. Headshot atmışım yani. Ölsün kanki, ölsün lan. Git buradan. Tamam. O adam da ya. Arkadaşlar ben bir hesap alacağım yani, düşünüyorum. Böyle çünkü niye der, niye söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar silah deseni olmayınca çok da böyle insan heves olmuyor yani. O da belki hevesin olması için de nasıl desem hmm, belki çok güzel falan oynaman lazım yani hiç ölmemen lazım. Ben o kadar iyi değilim yani abartılacak kadar. O yüzden belki silah deseni fazla, kıyafeti fazla olan bir hesap almayı düşünüyorum.
Adam ölmedi mi? Gidecek başka birini öldürecek. Ayıptır, günahtır. Biz saklanan. Lan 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 lan. Bu adam ikidir beni öldürüyor. Hadi ağlayacağım abi. Ya halk oraya gitmez de o. Ama yine değil. Oradan oradaysa pompalı. Bak orada. Kaçtı. Hadi. Uy. on bir leş yani ne fazla ne çok arkadaşlar. Ben kaçıncı olmuşum? Ben de ikinci olmuşum ne işte. Bence güzel bir video oldu arkadaşlar. Görüşürüz. Böyle videolar isterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Hadi bay bay.